Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Jüriliğini Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın üstlendiği MasterChef Türkiye yarışması izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Yarışmada bu sene de birbirinden iyi isimler yer alıyor. Biz de yarışmadaki isimlerin küçüklük hallerini sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Kerem Bilginer. Aslen Kahramanmaraşlı olan Kerem Bilginer, Yıldız Teknik Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği mezunudur. Yemeğe olan tutkusu sebebiyle kariyerini aşçılığa yönlendirmiştir. sekiz yıldır şef olarak çalışmaktadır. Yarışmaya New York'tan katılan Kerem, Amerika'da Michelin yıldızlı bir restoranında şef olarak çalışmaktadır. Kerem Bilginer yarışmanın başarılı isimleri arasında yer almaktadır. Erim Şanal. Aslen Erzincanlı olan Erim Şanal, yarışmaya İstanbul'dan katılmaktadır. Şu anda yirmi dört yaşındadır. Genç yaşına rağmen mutfakta gösterdiği başarısıyla dikkatleri üzerine çekmiştir. Yarışmaya sonradan dahil olmuştur. Onur Üresin. on altı yaşından bu yana mesleğin içinde olduğunu söyleyen Onur Üresin, turizm otelcilik mutfak mezunudur. on dokuz yaşından beri İngiltere'de yaşayan Onur otuz bir yaşındadır. Liseler arası aşçılık yarışmalarında gümüş madalya kazanmıştır. Onur Üresin paylık şeflik yapmış, sonrasında çeşitli mutfaklarda çalışmaya başlamıştır. Yarışmanın sevilen isimleri arasında yer almaktadır. Emre Ün. Yarışmaya İstanbul Silivri'den katılan Emre yirmi altı yaşındadır. Genç yaşına rağmen mutfakta yetenek sergileyen Emre aşçılık eğitimi almıştır. Yarışmacı evlidir ve İstanbul'da yaşam sürmektedir. Beyza Huri Aydın. Aslen Konyalı olan Beyza Huri Aydın yirmi dört yaşındadır. Yarışmaya Fransa'dan katılmaktadır. Yemek yapma konusundaki yeteneğiyle dikkat çekmiştir. Yarışmanın sevilen isimleri arasında yer almaktadır. Alper Öztamur. Yarışmaya Bartın'dan katılan Alper, uzun yıllardan beri gastronomi sektöründe çalışmaktadır. Hamburger, döner, fast food konusunda uzmanlaşmıştır. Bartın'da kendine ait bir hamburger işletmesi bulunmaktadır. Öte yandan çalışmalarını gastronomi eğitimleriyle desteklemiştir. Daha önce iki bin yirmi iki yılında da MasterChef'e katılmış ancak ikinci turda elenmiştir. Yarışmanın başarılı isimleri arasında yer almaktadır.
Semih Can Temiz. Yarışmaya Maldivler'den katılan Semih Can, aslen Mersinlidir. yirmi yedi yaşındaki Semih Can eğitim sebebiyle on üç yaşından beri yalnız yaşamaktadır. Üniversitede işletme okuyan Semih Can, üçüncü sınıfta bölümü bırakıp aşçılık eğitimi almaya başlamıştır. sekiz ay boyunca Mersin'de bir restoranda çalışmıştır. iki bin on sekiz yılından beri profesyonel olarak mutfak sanatları ile ilgilenmektedir. iki yıl Dubai'den sonra son olarak Maldivler'de çalışmaya başlamıştır. Akın Kızıltaş. yirmi sekiz yaşında olan Akın aslen Mersinlidir. on yıldan uzun süredir mutfak sektöründe çalışmıştır. Yemek yapmaya olan tutkusuyla sürekli kendini geliştirmiştir. Babası ve abisiyle birlikte aşçılıkla uğraşmaktadır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.